Peki bize telif atmasın oğlum sonra. Daniska mı? Sanki bana bir yerden tanıdık geliyor bu arkadaş. Aa şu TikTok çeken aynı zamanda burada olan değil mi? Tamam, telif atmaz bize ya. İzliyorum. <laughs> İzliyorum abi.
Bombaya susturucu taksam daha mı sessiz patlar Jugular abi?
Teşekkürler abi.
Ya Emre ne diyorsun Emre?
Bombaya dört x taksam daha mı iyi nişan alırım Jugular abi?
Allah. Aynen kardeşim. Bombayı adam kadar atarsın. Tabii.
Tavayla adam vurmak yerine bomba fırlatsak daha mı uzağa gider Jugular abi?
Evet abi.
Psikopat mısın ya?
Jugular abi, buz diyarını çıkartmak için telefonu buzdolabına mı koydum?
Hadi bakayım başladık yine. Yok Emreciğim sen müfrize koy.
Yok artık ama.
Daha çabuk çıkıyor öyle.
Peki S on iki K'ya sekiz x taksam daha mı iyi sprey atarım Jugular abi?
Bu arada bir zamanlar S on iki K'ya sekiz X takılıyordu Steam P U B G'de. Şu an bilmiyorum. <laughs> Bir ara takılıyordu. Hangi mantıkla koyduklarını biz de bilmiyoruz abi.
sekiz x spreyi boş ver. sekiz x sprey transfer bile atarsın yani adamlara.
Peki Jugular abi, Kar doksan sekiz neden Kar doksan dokuz değil?
Oğlum ben ne bileyim lan. Kalk git yöneticilere soran a**ayım ya.
El bombasını adama fırlatmak yerine el bombasını adamın eline versek daha mı fazla hasar veririz Jugular abi?
Gülme efekti şu an gerçekten ruh halimi o kadar yansıtıyor ki abi.
Emre başladın gene ha. Ne olsun istiyorsun adam koyayım ya.
Peki enerji içeceğimiz olmadığında molotof açıp içsek enerjimiz yükselir mi Jugular abi?
Ya Emre ne diyorsun gene koyayım ya. Oho.
Peki ya Jugular abi el bombasıyla flash bombasını birleştirsek adamın gözü patlar mı?
Aynen kardeşim aynen. Gözü değil bile patlar koyayım.
<laughs> Evet.
Adrenalin şırıngasını kolumuza vurmak yerine üstüne otursak ne olur Jugular abi?
Anladım abi.
He oğlum sen onun üstüne otur senden bir tane daha adrenalin şırıngası çıkar.
Peki Jugular abi, Kar doksan sekize otomatik susturucu taksak daha mı seri ateş ederiz?
Ya oğlum ne diyorsun bir git ya.
O zaman M yirmi dördü yükselttiğimizde M yirmi beş mi oluyor Jugular abi?
Aynen kardeşim. M dört yüz on altıyı yükselttiğimiz zaman da M dört yüz on yedi oluyor.
Oğlum gülme efekti niye koydunuz lan?
Bombaya uzun şarjör taksak daha mı fazla bomba atarız Jugular abi?
Kusma falan koysaydın abi.
Ya Emre gene saçmalamaya başladın. Bir dur ya.
Peki havaya sis bombası atsak bulut mu olur Jugular abi?
He a**ayım, bulut olduğu yetmezmiş gibi bir de yağmur yağmasını bekle.
O zaman Jugular abi paraşütün ipini kessek aşağı daha mı hızlı ineriz?
Ya Emre ne olmasını istiyorsun kardeşim, yeter artık sal beni daha.
M dört yüz on altı buz diyarını fırına atsak erir mi Jugular abi?
Evet.
Başladık gene. Emre senin bu M dört yüz on altıya ne alıp veremediğin var?
M dört yüz on altı buz diyarına molotof atsak ateş diyarı mı olur Jugular abi?
Yok ebesinin nikahı kardeşim, sen nereden buluyorsun böyle şeyleri ya?
O zaman Sara ile Carlo'yu birleştirince Scarlet mi oluyor Jugular abi?
Bir daha. Bir daha. Benim esprilerimi kötülerseniz, ıyı falan çekerseniz chat, Allah canımı alsın kanalı silerim. Kanalı silerim. Olacak iş değil ya. Oğlum mideme sancı girdi amına. Bu ne lan? Oğlum siz neyin peşindesiniz ya? Hayır, bu esprilere mi kızayım? Her arkadaşın her seferinde aynı repliği söylemesine mi kızayım? Kardeşim ne istiyorsun benden ya demesine mi triggerlanayım? Ne yapayım ben ya? Oğlum çok kötü hissediyorum lan şu an. Buz kestim amına.
Ne? Abartmadık mı biraz?
Tepkiler şey. Ne? Abartmadık mı? Kağıttan okuyor gibi oğlum. Değiştir, ben daha iyi yaparım. Senin yaptığın yapacağın hepsini amına koyayım falan yaparım ben.
İşaret fişeğine alev gizleyen takarsam işaret fişeğinin izi belli olur mu Jugular abi?
Ya Emre ne işareti ne fişeği kardeşim, sal beni, uykum var yatacağım ben ya.
Peki kalbimize susturucu taksak daha mı sessiz parçalanır Jugular abi?
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış.
Aga be. Devam.
Bizim normal hayatımızda mı B Ş N
Ben bu videoyu bitireceğim. Ve bu videoyu bitirdikten sonra bir challenge yapmayı düşünüyorum. Bu videoyu baştan sona izleme challenge. Kim bitirirse adamdır abi. Bak çok ciddi söylüyorum. Kardeşim seni tebrik ederim. <laughs> Yani yok böyle bir şey.
Jugular abi?
O nereden çıktı lan şimdi Emre?
O zaman Jugular abi B Ş N'ye gözümüzden bakıyorsak üçüncü şahısa hangi açıdan bakıyoruz?
Kardeşim götümüzde drone takılı, drone'dan bakabiliyoruz.
Mantıklı abi.
Bombaya saat taksam saatli bomba mı olur Jugular abi?
Ya Emre bombanın bombanın yapacağım şimdi ha. Benim
<laughs> Sonunda kendine gelmiş lan adam. Sonunda, sonunda normal bir insan tepkisi vermiş ya.
gecem gündüzüm birbirine girmiş, hala bana saatli bomba diyorsun ya.
O zaman bombaya yapıştırıcı taksam adama atsam yapışır mı Jugular abi?
Ya sikerim bombanı bombanı, ne alıp veremediğiniz var bu a**ın bombasıyla, ben anlamıyorum ki ya.
Jugular abi.
Adam kendine geldi.
Efendim kardeşim.
Tümüze susturucu taksak daha mı sessiz uçarız Jugular abi?
Ne? Götüne susturucu takayım sıç o zaman amınayım.
Ne? Ne?
O zaman Jugular abi elektrik direğine bomba atarsam elektrik kaçağı mı oluşur?
Evet.
Ya Emre uzun zamandır sormuyordun, gene nereden geldi bunlar aklına koyayım ya?
Jugular abi.
Efendim?
Molotofa alev gizleyen takarsak alevsiz mi yanar Jugular abi?
Ha?
Abi. E, Jugular için yakıyoruz abi. Yak abi chat. Yak abi yak. Jugular için yak abi. Var mı yak emojiniz var mı abi? Var emot var mı abi? Kızgın ne bok varsa atın abi.
Emre unutulmuş inci tanesisin lan. Senin aklına hayranım ha. Vallahi bak nereden buluyorum bunları ya?
Jugular abi.
<laughs> Gitmiyor da lan.
Efendim kardeşim.
Thompson'ı kesersek yarımsın mı olur Jugular abi?
Of.
Oyda. Bu nereden çıktı şimdi kardeşim?
İyi değil.
Beni bir sal da.
Vallahi iyi değil.
O zaman Jugular abi kalbimize uzatılmış şarjör taksak daha mı çok yaşarız?
Vallahi kardeşim orasını Allah bilir.
Jugular abi.
Efendim?
Kırılan kalbimizi uhuyla yapıştırsak yapışır mı Jugular abi?
Evet.
Aha, yapışmaz be kardeşim yapışmaz. Yapışmaz.
O zaman Jugular abi kalbimize üç seviye yelek giysek daha mı az kırılır? Jugular abi.
Efendim kardeşim.
Sağlık çantasını basmak yerine içine girsek daha mı sağlıklı oluruz Jugular abi?
Oy oy. Ha bir de sağlık çalışanı ol kardeşim. Ha?
O zaman Jugular abi pompalıya tava sapı taksak tuvalet
Yemin ediyorum rüyama giriyor. Yemin ediyorum rüyama girecek. Vallahi rüyama girecek lan. Lan link atın dedik de oğlum. Tam millet bunu bir bir izliyordur. Hepsini bir anda izleyince anladım. Kendimi çok kötü hissetmeye başladım ya.
pompası mı olur?
Ya öf. Emre gene ne saçmalıyor ben gidiyorum ya öf.
Jugular abi.
Ne oldu gene kardeşim ha?
Bombaya enerji içeceği katsak enerji patlaması mı yaşarız Jugular abi?
Ya kardeşim yeter artık sal beni işim gücüm başımdan aşkın zaten ne bombası ne enerjisi yeter daha.
<laughs> Sesi titriyor. Benim de titriyor.
Müslüm Baba neden babamız Jugular abi?
Niye kardeşim?
Çünkü şarkılarıyla anamızı
Affet beni gece vakti.